Süper. Dilek ve Burak da kulaklıklarını takıyorlar. Zeki abiden ben bir cümle daha alacağım. Bakalım neler varmış burada. Bu arada bir dakika sifonu çekmeyi unuttum. İlk cümlemiz Yusuf Dinç'ten gelmiş.
Ben bir kağıt rica edeyim efendim.
Tabii vereyim Zeki abicim.
Naziksiniz.
Buyurun. <laughs> Sen var ya harbiden babanın dediği kadar varsın. Ankara'dan Ali göndermiş bunu. <laughs> Evet. Bu işin sonu hayra alamet değil. Eran Angel göndermiş. <clears throat> Kardan adam olur senden adam olmaz demiş. Pelin Turna. <laughs> Şuraya uzansam masaj yapar mısın? Oğuzhan Hayırlı'dan gelmiş bu cümlede ve Zeki Alasya'dan bakalım. Ne gelecek?
Hayırlı mı?
Hayırlı.
Soyadı hayırlı.
<laughs> Hayırlı. Oğuzhan Hayırlı. Nedir Zeki abi? Çukurcuma'dan aldığım bu vazo gerçekten antika mı acaba? <laughs> Oradan alanların genelde aklına gelen <laughs> sorudur bu. Peki. Arkaya bakıyorum ben de kim yazmış diye. Çukurcuma'dan aldığım bu vazo gerçek mi antika mı? Yok, gerçekten antika mı acaba?
Gerçekten antika mı acaba?
Kardan adam olur senden adam olmaz. Şuraya uzansam masaj yapar mısın? Bu işin sonu hayra alamet değil. Sen var ya harbiden babanın dediği kadar varsın. Bir dakika sifonu çekmeyi unuttum diye 6 tane cümlemiz oluştu. Buyurun gelebilirsiniz. Arkadaşlar hayatınızdaki en önemli şey. Hayatınızda en önemli şey. Evet, arkada, en arkada. Oraya bizim mikrofon nasıl uzanacak? Orada değil. Bağırarak söyler misin?
Para.
Para. En arkada bir kız var orada, evet. Evet sen.
Telefonum.
Telefonun. Bunca zahmeti o yüzden mi verdirttiniz? Oralara kadar uzandı. Peki.
Neşter.
Neşter. Hayattaki en önemli şey.
Hemşire.
Allah Allah. Evet.
Pijamalarım.
Pijamaların. Çok güzel. Başka?
Yemek.
Yemek. Tamam. Evet.
Cüzdan.
Cüzdan.
Yatakhane.
Aile. Başka?
Sevgilim.
Sevgilin sen?
Yatakhanem.
Yatakhanen. <laughs> Evet.
Çalar saatim.
Çalar saat. Çıkış noktamız çalar saat arkadaşlar. <laughs> Çalar saat. Şimdi biliyorsunuz artık kuralları. Ben isimleri söyledikçe biraz evvel onlara verdiğim cümleleri doğaçlamanın içine yedire yedire oynayacaklar. Hep beraber kuvvetli bir şekilde sayıyoruz.
Tamam.
Süleyman kapa şunu ya, kapa şunu ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Anam elime bastı.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Manyak Süleyman elime bastı.
Ne oldu?
Anam elime. Senin saatini de sen...
Ne oldu?
Nerede lan?
Ne?
Nerede?
Ne oldu?
Ses geliyor, kendisi nerede?
Nerede lan? Ne oldu, birden bir şey oldu? Ne çalıyor?
Lan saat, saat, saat. Bak şu döşeklerin arasındadır. Allah Allah, komediye koyduydum. Lan saat nerede Süleyman?
Saat nerede?
Saat diyor Süleyman.
Ha, ayrılamadım ki.
Ayılamadın tabii. Allah. Direkt öldürdüm.
Lan kim koyuyor saati, ne saati?
Ya sen manyak mısın Süleyman? Her seferinde böyle kalkmak zorunda mıyız biz?
Niye? Ne bileyim ben, kim, ben mi kurdum acaba saati?
Hem elime bastın.
Onu fark ettim onu. Bir zayiat var mı?
Aha. Hayırdır inşallah.
Burak.
Kim arar ki bu saatte bizi? Dost musun, düşman mısın? Alo.
Bir dakika, sifonu çekmeyi unuttum. Kapat telefonu, kapat. Sifonu çekmeyi unuttum. Telefonu asla açma, kokusu gider. Hayır.
Süleyman. Yok olmuyor böyle. Sen alışkanlıkların beni artık incitmeye başladı. Telefondur, sifondur. Her sabah elime kalkarken basıyorsun.
Bebeğim. Bebeğim gitgide psikopat manyak bir insan olmaya başladım.
Dilek.
Bir takım takıntılarım var. Bir takım sinir harpleri içerisinde kendimi yiyip bitirmekteyim. Ne oldu? Oo, yol uzun.
Çukurcuma'dan aldığım bu vazo gerçekten antika mı acaba diye kafama takıldıydı. Ben öyle yattım uykuya. Ha. Tam ben uykuya öyle yattım. Çalınca rüyamda vazo kırıldı. Nasıl korktum.
Allah.
Ama kendisi buradaymış vazo.
Bana bak.
Çukurcuma vazosu. Eğer buna bir şey olursa Süleyman.
Burak.
Eğer buna bir şey olursa var ya, Çukurcuma'ya götürürüm seni. Orada ne yaparsın artık bilmiyorum. Elim hala acıyor Süleyman.
Sen var ya harbiden babanın dediği kadar varsın ha. Vallahi billahi. Vallahi
Ne dedi? Babam sana ne dedi?
biz evleneceğimiz vakit kayınpeder beni kenara çekmişti. Ulan demişti.
Bir ağzı kokuyor demiştir.
Hayır ulan demişti, kakarladım sana. Hadi demişti bundan sonra sen uğraş. Ben de o zamandan beri baban neler neler.
Hadi be, hadi be, yedim ben de.
Dilek.
Ne tanıdın kadar? Ne oldu?
Kardan adam olur, senden olmaz Süleyman be.
Çok güzel ya. Son 30.
Senin ağzına yalan, yalan hiç yakışmıyor biliyor musun? Hiç beceremiyorum. Babam öyle demiş, yalancıya bak.
Hanım benim psikolojik sorunlarım var ya.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Herkes işsiz kalır Süleyman.
Manyak manyak şeyler yapıyorum işsiz kaldıktan sonra.
Farkındayım.
Saldırganlaştım, agresifleştim, tutumlarım değişti.
Geçen sefer de benim omzumu çıkarmıştın.
Burak.
Hatırlıyor musun?
Burak.
Evet.
Bugün de elime bastın. Adet edindin.
Kusura bakma.
Neyse. Olur hayatım böyle şey, bir süreç.
Bu işin sonu hayra alamet değil.
Aman sen de. Tek işsiz kalan sen misin sanki?
Ama koyuyor ya.
Dilek.
Bak.
Ya koy dokunuyor yani. İnsan ne bileyim çok duygulandım lan.
Şuraya uzansan masaj yapar mısın Süleyman? Bak sabahtan beri ben yapıyorum.
So good, so good. I got you.